Merhaba, iyi akşamlar. Gaia Tarot kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalımı yeni açtım. Bu benim ilk videom olacak. Daha önce dostlarıma, arkadaşlarıma tarot bakıyordum. Onların isteği sayesinde bir kanal açmaya karar verdim. Ee, böylece kolektife daha çok faydalı olabilirim diye düşündüm. Umarım birlikte güzel zamanlar geçirir, olumlu enerjiler, pozitif enerjiler yükleniriz. Tekrar hoş geldiniz diyorum ve açılıma başlıyorum. Ee, bu ilk açılımın konusu Aralık ayında ilişkinizde neler olacak? Yani partnerinizin düşüncelerine bakacağız, duygularına bakacağız, ee, olası gelecek planlarına bakacağız. Ee, bu şekilde bir açılım yapacağız. Hemen başlayalım. Fazla bekletmeyeyim sizi. Klasik tarot kartlarımla başlıyorum. Niyetimi ettim. Bu ilk bölüm düşünceleri, partnerinizin sizinle ve ilişkinizle ilgili düşünceleri. Burası partnerinizin sizinle ilgili ve ilişkinizle ilgili duyguları ve bu bölümde onun sizinle ve ilişkinizle ilgili olası gelecek planları. Bakalım neler çıkacak. Bu gelmek istemedi ama aldım ben onu. Çünkü gözüme kestirmiştim. Şimdi Peri Yaman'ın bu kartlarını çok seviyorum. Bu kartlarla da destekleyeceğim. Onlardan da yararlanacağım. Enerjisi çok güzel bu kartların. Evet. Artık karışmak istemiyor kartlar. Bıraktık. Evet. Partnerin sizinle ilgili düşünceleri, duyguları, olası gelecek planları neler? Aralık ayı için bunlar. Evet.
Bu kartlarımdan da destek alacağım. İyice enerjileri okuyabilelim. Birbirini tamamlıyor çünkü bu kartlar. Evet. Hmm. Hmm. Evet, düşünceler böyle. Duyguları da açalım. Hepsini birden açıp bakacağım. Güzel. Bugün bir arkadaşıma da baktım. Benzer kartlar çıktı. Demek ki enerjiler hep aynı yönde. Evet. Şimdi bazılarınıza demeyeyim de kolektifin çoğunda bir ayrılık durumu var. Ayrılık ya da bir uzaklık, bir soğukluk, bir görüşmeme, bir mesafe girmiş araya. Bir şeyler yıkılmış yani. Aslında ayrılık olarak görünüyor burada ama kimilerinize daha hafif olacaktır. Bu yüzden pat, e, partneriniz büyük acı çekiyor. Gerçekten acı çekiyor. Yani konu nedir bilemiyorum ama çok acı çekiyor, çok üzgün. Ee, şu anda bir bekleme enerjisinde sabrediyor. Sanırım e, süreci biraz zamana bırakmış. Belki sizin yatışmanızı, öfkenizin dinmesini de bekliyor olabilir. Fakat korkunç acı çekiyor. Onu söylemem gerekir.
Hatta o kadar acı çekiyor ki bir anda diyor savrulduk ve uykusuz geceler geçiriyor. Uykusu, uykuları bölünüyor. O kadar üzüntü içinde. Aslında partnerinizin kendisi duygularında size karşı bir kupa şövalyesi. Yani size gerçekten içten duyguları var, sevgisi var. Fakat e, bir şeylerden endişeli, bir takım korkuları var bilinçaltında. Burada benim anladığım, siz kılıç kraliçesi olarak çıkmışsınız. Soğuk davranan ya da arayı açan sizsiniz yani. Dişil enerjilerden bahsediyorum. Eril enerjiler e, şu anda acı çekiyorlar. Dişil enerjiler e, bir çözüm aslında dişil enerjilerde ama onlar soğuk davranıyorlar. Kılıçlarını çekmişler, mantıkla karar alıyorlar, e, duygularını kapatmışlar. Bu da eril enerjileri korkunç şekilde üzüyor. Yani belki sizi üzdüler zamanında, tabii ki siz de durduk yere kılıç çekmediniz yani. Dişil enerjilerden bahsediyorum. E, durduk yere kılıç çekmez dişil enerji. Ama eril enerji üzmüş olabilir. Çok üzmüş olabilir. E, Aralık ayında da bu devam edecek gibi görünüyor. Yani onlar e, bir teklifle, bir duygusal teklifle, somut bir teklifle gelmek de isteyecekler size Aralık ayında ve hatta gelecekler belki. Ama korkuyla gelecekler. Endişeyle gelecekler. Kabul edip etmeyeceğinizden emin olmayarak gelecekler. E, bu işin anahtarı da sizde. Yani siz isterseniz bu barışma olur, istemezseniz olmaz. Ama eril enerji bunun için çaba gösterecek. Siz kendi benliğinizi, yani dişil enerjiler kendi benliklerini öne çıkarmışlar. Artık önemli olan benim diyorlar. Herhalde üzüldünüz, sizi çok üzdüler ki böyle davranıyorsunuz dişil enerjiler. Eril enerjide e, köklü ve sağlam ilişki isteği var. İlişkiyi bir üst aşamaya taşımak istiyor. Yani ayrıysanız barışmak istiyor. Birbirinize kırgınsanız, küsseniz mutlu olmak istiyor. Ya da işte ayrı değilseniz nişanlanmak, belki evlenmek. Yani üst aşamanız neyse oraya taşımak istiyor. Ama eril enerji perişan, perişan.
Yıldızla bir şans istiyor kendisinden. Yani bu barışı istiyor. Duygularında bu var şu anda. Çok e, yoğun bir şekilde, hatta yıldız iki kere çıktı. Bir şans istiyor eril enerji. Bir şans istiyor ama bunu da e, böyle somut bir şekilde size sunamıyor. Yani ketum davranıyor. Hani kalkıp da şöyle ben bunu yaptım, bunu ettim, pişmanım, üzgünüm dese e, bunları söylemiyor. E, fakat çok korkunç acı çekiyor. Size hissettirmiyor görünüyor. Yani ketum davranıyor. Duygularını belli etmiyor, düşüncelerini belli etmiyor. E, kendi içine dönmüş. E, size göstermiyor fakat gerçekten perişan durumda. Çok üzgün ve bir şans istiyor ve kadersel zamanlamayı bekliyor. Yani bu diyor bizim mukadderatımız, bu kadersel bir şey oldu. Uygun, en uygun zamanda, yani en uygun kadersel zamanda bir şans, bir barışma, bir kavuşma istiyor. Çünkü onun size bağımlılığı var. Size bağımlılığı var. Hayaller kuruyor. Sizinle mutlu olmak istiyor ve kavuşmak istiyor. Kartlar ters görünüyor olabilir. Barışmak ve kavuşmak istiyor. Duygularında bunlar var. Hani bir adım atmıyor ama şu andaki ruh hali bu. Yani Aralık ayındaki ruh hali bu. Gelelim bu durumda ne yapacağına. Çok üzgün, çok kederli, kalbi çok kırık, çok ağlıyor belki. Ama adım atma konusunda ikilemleri var. Yani yukarıda da bahsettiğim gibi sizin onu kabul etmeyeceğinizden korksa da, korksa da kupasıyla aşktan yana, sevgiden yana bir başlangıçla, bir teklifle size gelecek. Bu gelme sebebi de anlaşmazlıklarınızı, fikir ayrılıklarınızı, tartışmalarınızı sonlandırmak. Kendini e, bir işin içinden çıkılmaz durumda buluyor. Yani artık ne yaşandıysa bilemiyorum. E, kendini böyle zindanlara kapatmış. Çok üzgün ama e, somut bir adımla gelmek ve bir şeyleri de tamir etmek istiyor. Yaptığını, ettiğini tamir etmek istiyor. Böyle bir hayalleri var. Yani sizinle barıştığını düşünüyor. E, sizinle, sizin onu affettiğinizi düşünüyor. Bu tip hayalleri var. Adım atacak mı dersek Tılsım Prensi ile çok yavaş bir adım atacak. Çünkü korkuyor. Sizden korkuyor. Kabul edilmemekten korkuyor. Ama kalbiyle gelecek size. Sevgisiyle gelecek. Gerçekten sizi seviyor.
Ve sanki yani kabul edenleriniz olursa bunu, bir zafer, bir yeniden doğuş var. Bir teslimiyet var. Hayata yeniden, sizinle yeniden başlamak var. Masumiyet enerjilerine geçiş var. Yani eğer kabul ederseniz o size zaten tamamen teslim olacak. Tamamen siz ne isterseniz onu yapacak. Aralık ayında böyle görünüyor enerjiler. Şimdi bir de Rumi'ye soralım istiyorum. Rumi kartlarımı nereye koydum? Burada. Rumi'ye soralım. Rumi söyle bana bu ilişkinin geleceği. Bu ilişkinin geleceği ne olur? Eril enerji, dişil enerjiye somut teklifle, kalpten bir teklifle geldiğinde, bu kalbi kırık eril enerji geldiğinde ne olur? Bir barış olur mu? Bir mutluluk olur mu? Bakalım. Üç kart istiyorum senden. Kadehlerin dörtlüsü, yürek acısı gibi acı yoktur. Kılıçların sekilisi, sekizlisi, ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Değneklerin üçlüsü, aşk seçilmişler için bir gemidir. Burada e, onun çektiği acıları görüyoruz. Düğümlerin çözülmesini istiyor. Aşk da seçilmişler için bir gemi. Yani aşk kartıyla sonuçlanınca e, bunun bir barış getireceğini, bir birliktelik, bir mutluluk getireceğini söyleyebiliriz. Dediğim gibi aslında Rumi doğruladı. Yani siz kabul ederseniz. Ama karşınızda gerçekten çok acı çeken bir partner var. Gerçekten pişman, gerçekten çok üzgün. Yani haç kartı çıkmış artık. Bu ilişki bittiğinde yıkılmış. Yıkılmış. Hem psikolojik dengesi bozulmuş, hem fiziksel olarak acı çekmeye başlamış. Gerçekten çok üzgün bir partner var. Bağışlanmayı dileyen bir partner var. E, kupa şövalyesiyle sevgisini sunan, kupa asıyla sevgiyle bir başlangıç yapmak isteyen, e, sizinle te, size tamamen teslim olmuş ve kavuşmayı arzu eden bir partneriniz var. Burada anahtar sizin elinizde ama eğer e, size gelmesini, sizinle barışmasını, sizden özür dilemesini bekliyorsanız bunu yapacak. Ağır ağır da olsa yapacak, yapmak zorunda hissediyor çünkü kendini. Başka türlü bağışlanmayacağını, bu ilişkinin düzelmeyeceğini biliyor. Peki, e, bir de onu konuşturalım bakalım. Size ne söylemek ister? Bu kalbi kırık partner size ne söylemek ister?
Bakalım. Konuşturma kartlarımızla. Evet. Sevgili partner, sen beni dinleyen arkadaşıma ne söylemek istersin Aralık ayı için, bu enerjiler için ne söylemek istersin? Arkadaşıma ne söylemek istersin? Evet. Sana gelmeyi çok düşündüm. Bakın tereddüt ediyor demiştim. Tereddüt de gerçekten. Seni çok özlüyorum. Çok pişman arkadaşlar. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Yani ne kadar uyumlu çıktı değil mi tarot açılımıyla? Ne kadar senkronize çıktı. Aynı enerjiler burada da çıktı. Gelmeyi çok düşündü ama çok tereddütleri var. Çok özlüyor, çok pişman ve yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum dedi. Siz bağışlarsanız, siz affederseniz evet yeniden bir araya geleceksiniz. Beklediğiniz adımları atacak. Kısaca onu söyleyeyim. Ee, İnşallah da her şey istediğiniz gibi olur. Birim ve bütünün hayrına olsun. Bugünlük bu ilk videomdan bu kadar. Eğer beğendiyseniz e, beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.